Evet, herkese iyi akşamlar. Bugünkü sorumuz gördüğünüz gibi ekranlarınızda. Bu soru, notumuzu alalım yan tarafa, A M C on sınavında sorulmuş. Lise iki öğrencilerine verilen bir sınav. <clears throat> Zor olarak nitelendirilmiş bu soru. Okuyalım ne diyorlar. Bir tane kare var gördüğünüz gibi. A B C D karesi var. Ondan sonra bu karenin kenarları iki olarak verilmiş. İçerisine çapı A B olan bir yarı çember çizilmiş gördüğünüz gibi. Ve C noktasından da bu çembere teğet olan bir doğru çizilmiş. Sordukları bu doğru A D'yi E noktasında kesiyor gördüğünüz gibi. Sordukları bu C E uzunluğu nedir diye sormuşlar. Sorulan soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Soru üzerinde çalışmak isterseniz, yoksa hemen başlayalım. Şimdi bu soru yani zor gibi görünen ama aslında çözümü basit olan, göreceli olarak basit olan bir soru. Görmesi zor, çözmesi kolay olan soru türlerinden. Nasıl yaklaşabiliriz şimdi buraya? Burada bilmeniz gereken bir tek şey var. O da şu. Eğer bir noktadan çembere teğet çiziyorsanız, teğet uzunlukları birbirine eşittir. Yani bu ne demektir? Eğer şurası iki ise şuradan şuraya olan uzaklık da ikidir. Aynı şekilde E noktasından geçen doğru, doğru gördüğünüz gibi bu çembere teğet. Dolayısıyla şuraya x derseniz E A'ya, şurası da x olmak durumunda. D E de tabii ki iki eksi x olmak durumunda. D C zaten iki. Gördüğünüz gibi şurada bir e, dik üçgen var. Dolayısıyla iki artı x'in karesi, yani hipotenüsün karesi ne eşittir? iki eksi x'in karesi artı ikinin karesi.
Burayı açarsanız ne bulursunuz? dört artı dört x artı x kare eşittir dört eksi dört x artı x kare artı dört bulursunuz. Dolayısıyla x kareler birbirini götürecek. Ondan sonra şu dörtler de birbirini götürecek. dört x'i buraya alırsanız sekiz x eşittir dört bulursunuz. Dolayısıyla x eşittir bir bölü iki. X dediğimiz yer şuradan şuraya olan uzaklık. Burası da iki. Dolayısıyla E C bize sordukları şey bir bölü iki artı ikidir. Yani iki nokta beş. Yani beş bölü iki. Doğru cevap burada D şıkkı. <clears throat> Evet, e, bu akşamlık da bu kadar. Teşekkür ediyorum. Seyrettiğiniz için iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça